Ana hasattan bahsediyorduk. Ana hasatı anlatmaya devam edelim. Şimdi bir varlığın kendini ana hasata dahil, dahil edebilmesi için birden de gerçekleşmiyor demiştik. Bunun bir periyodik dengesi var. Bunun bir termostatik <laughs> dengesi var diyelim. Hatta bunun bir dinamik dengesi var. Neden? Çünkü ortaya çıkacak şey tanrısal bir şey. Bunların periyotsal olarak devreye sokulması lazım. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Diyelim ki insan ömrü seksen yıl. seksen yıl bitti. Hemen arkasından tekrar doğ, seksen yıl tekrar doğ, seksen yıl tekrar doğ gibi bir varoluştan bahsetmiyorum. O makronun kendi makro programı neyse, ne kadarsa, neye ihtiyacı varsa ona uygun dönemlerde devreye sokuluyor. Yeterincesi devreye sokuluyor. Yani aşırı bir şekilde devreye sokulmuyor. Zaten bir sürü makrosu var. Kendi yaratımını devreye sokmak için. Değil mi? Yani bir makro belki çekirdek dünyada tüm bu yetmiş sekiz bin sene içerisinde bin defa gelmiştir diyelim. Veya belki de yüz defa gelmiştir. Bunları da belli bir dinamizmi sağlayarak yapıyor. Çünkü çekirdek dünyada oluşturulan bu ortamsallık bilincin ihtiyaç duyduğu her şeyle donatılmış. Deneyimsel ihtiyaçlarla donatılmış, evrimsel ihtiyaçlarla donatılmış değil mi? Bunun içinde birçok varlıklarla birlikte müşterek bir programı devreye sokabiliyor. Bunu da unutmamak gerekir ki yücelen varlık yüceltir, gelişen varlık geliştirir. Yani nasıl bir makro kendini çekirdek dünyada deneyimini, evrimini, görevini yaparken tek başına hareket etmez. Kendisiyle birlikte sürekli sürükler. Yani burada alimler, yüceler, özel görevliler buna dahil. Zaten varoluşun amaçları ne? Çekirdek dünyanın belirli dönemlerinde çekirdek dünyaya gelerek çekirdek dünya insanlığın realitesini tamponize etmek. Gerekirse evrimde sıçrama yapmasını sağlamak. E, şu ana kadar da yapılan çalışmalarda bunu gerek göstermiyor mu? Yani dünyanın realitesini bıraksaydınız kendi halinde, ne sanatsal aktiflik gösterseydiniz, ne bilimsel aktiflik gösterseydiniz ne olurdu? Elbette ki bir gelişimden söz etmek mümkün olamazdı. Ama güzel olan ne biliyor musunuz? Varlığın özünde bir program var. İster mikro kıymetli olsun, ister makro kıymetli olsun. Mutlaka kendisine ait o öz programı devreye sokuyor. Nedir o? İnanç. Beyninde zaten kayıtlanmış. Biyokompütüründe. Sanat beyinde kayıtlanmış. Yazmadan, çizmeden, ritim oluşturmadan veya bir şeyi meydana getirmeden oluşmuyor. Keşfetme olgusu yine varlığın özünde var. Bu keşfetme olgusu olmasa özel bir haslet, varlık hiçbir şeyi oluşturamaz ki. Ne bilimsel aktiflik oluşturabilir, ne sanatsal aktiflik oluşturabilir değil mi? Ne de dinsel aktiflik oluşturabilir. Ki sanatsal aktiflik dediğimiz şey varlık duyumsal, duygusal, düşünsel tarafını etki ediyor. Hem maddi hem de manevi. Çünkü onun bir transandantal seviyesi de var.
Ama dinsel aktifliğe geldiğimizde iş daha da çığırından çıkıyor. Çünkü o kendisine, kendinden kendine, kendini arayış içerisinde olmaya çalışıyor. Yani Rabbini bilme aşamasına giriyor. Ve bunun farkındalığıyla ilerliyor Rabsal siklus uygulamalarında. Ve mutlak vücuttan olduğunun idrakiyle tabii ki aa ben mutlak vücuttayım bir parçayım demek de değil. Bunun da kendine ait aşamaları var. Rab Salik bunu çok güzel ifade etmiş. İlmen yakın demiş, aynen yakın demiş, hakkel yakın demiş. Ve bunları yine kendi arasında bir kategorize etmiş. Yani kendini bilme hadisesini de yine çekirdek dünyada varlık kademe olarak devreye sokuyor. Kendini bil, kendini kendine bilme olgusunu. Evet, gelelim yine ana hasada. Ana hasatta kendini kendine bilme olgusu neticeye ulaşabilmesi için de bir komisyonluk oluşturmuş yine. Varlık denince aa ben kendimi yarattım diyemiyor. Neden biliyor musunuz? Bunun bir kriteri oluşturmuş. Yani her bir deneyimci özün kendine has bir kriter var ama bir de standardı var. Deniliyor ki demin size söylediğim gibi yüzde seksen beş. Bu yüzde seksen beşlik kriteri devreye sokarken kendine has tecellilerle yüzde seksen beşi devreye sokmak zorunda. Neden? Çünkü her bir tanrısal özün kendine ait ne kendisi? Doğasallığının genel karakteri ifadesini kullanıyoruz ya, haslet ve değer ve keyfiyetlerini kendine özel şekilde devreye sokuyor. Benzer bir şekilde bir diğeri benzer şekilde sokmuyor. Çünkü kendisinin vücuttaki görevi farklı, mutlak vücuttaki görevi farklı. Bu kriterlere uygunluk arz ettiği oranda yüzde seksen beş oranında kendini yaratmış kabul ediyor. Bunu yaparken de müşterek programları devreye sokmak zorunda. Bu müşterek programlar kimler sayesinde oluyor? Bir tanrısal öz, diğer tanrısal özün evladı bilinç potansiyelinden yardım alabiliyor. Diyeceksiniz ki nasıl? Hemen bakın çok basit bir örnek veriyorum. Siz nasıl meydana geldiniz? Bir anne ve babanın yumurtasının kokteylinden, değil mi? Ki siz ortaya çıktınız. Anne baba dediğiniz bu bilinçler nereden geliyor? Sizin gibi bir ilahi tasarruf planlarından çekirdek dünyaya enkarne olmuş bilinç. Aynı asil kaynağa bağlı olup olmadığınızı sorgulamak lazım. Değilsiniz. Aynı asil kaynağa bağlı değilsiniz. Çünkü genelde böyle tercih yapılmıyor. Müşterek programın devreye sokup birbiriyle etkileşim halinde olabilmesi için deneyimci özler kendi bilinçleriyle diğer bilinçleri birbiri içerisinde kaynaştırma hedefi alınıyor. Evet. Yani sizin anne babanız dediğiniz, kardeşim dediğiniz, eşim, dostum dediğiniz varlıklar da başka bir tanrısal öze ait makro uydu potansiyellerini canlandırmış olduğu kişilikler. Siz bu etkileşimlerle gelişebiliyorsunuz. O yüzden ne diyoruz? İnsan insanla yüceltilir, insan insanla alçaltılır diyoruz.
Bu prosedür gereği sizlerin muhatap olduğunuz insanlarla ne yapıyorsunuz? Birbirinizi deneyimsel, evrimsel, görevsel olarak geliştirebiliyorsunuz veya alçaltabiliyorsunuz. Yapmanız gereken şey birbirinizi olumlu anlamda zaten en başta geliştirmek diyoruz ya. Temelde zaten başka bir şey yok. Yüce görevliler de bunu yapıyor. Şu an içinde bulunduğumuz dönemde hala Rabsal siklus uygulamalarını devreye sokan bilinçler var. Bizimle birlikte etkileşim içerisinde hem de çok daha yakından. Anasat dönemi için konuşuyorum. Neden? Daha önce biz bir bilgiyi almak için yollar kat ederdik. Uzun mesafeler kat ederdik. Şimdi uçaklarımız var, hızlı trenlerimiz var değil mi? At, at arabalarıyla yürüyerek, belki eşeklerle falan gidiyorlardı insanlar bir bilgiye ulaşmak için. Şimdi günümüzde hani uçaklı falan dedim ya, hani bunun dışında internete de zaten muhatap oluyoruz. Yanı başımızda dünya kadar ibadethaneler var. Değil mi? Konu, konu komşumuz hepsi bir şekilde bir öğretinin içerisinde ilerlediğini görüyoruz. Ne yapıyoruz? Birlikte birbirimize etkileşim halindeyiz. Onların hasatçı olup olmadığı o kadar da önemli değil. Çünkü herkes kendi görevini yapmak zorunda. Yani ben hasatçı mıyım, o hasatçı mı diye ayrım içerisine girmemiz gerekiyor. Herkes kendi görevini yapacak. Neden? Çekirdek dünyada farklı tekamül seviyelerine sahip farklı bilinçler var. Bakın aynı asil kaynağa sahip olsanız bile farklı tekamül seviyelerine sahip bilinçlerle muhatap olacaksınız. Yine kendi tanrısal özümden haber vereyim. Ben yeni bir makroluyum. Benim üzerimden kendisini devreye sokmak istiyor ve tanrısal özbenliğim kendini çekirdek dünyada tecelli ettirecek. Ama başka bir makro özüm var ki onun kendini yaratım kriteri diyelim ki sadece beta karakterde. Tanrısal özüm bu konu onu kesinlikle hiçe saymıyor. O tamam, beta nova'ya uygun bir yaşam sürdürecek diyor. Diğeri mikro. Tamam diyor, o da olsun diyor. Kendisini onun üzerine devreye sokmak zorunda diyor. Zorunda değil. Çünkü sonsuz hızlı uzay bilinç koordinatlarında sadece bir koordinat yok yaratım için. İlk koordinat var ama son koordinat da değil bu. Çekirdek dünyalar ifadesi var. Bizim içinde bulunduğumuz çekirdek dünya emsal bir dünya. Buradaki yaratım ve bu yaratım sürecinin içindeki her şey bir emsal olarak kabul ediliyor, kayıt altına alınıyor ve en nihayetinde diğer dünyalardaki, çekirdek dünyalardaki yaratıma devam edecek şekilde kullanılacak bu bilgiler. Hmm. Şimdi gelelim çekirdek dünyadaki farklı bilinçlere. Ne demiştik? Anasatçı bilinç var. Anasatçı bilinçlerin ulaşması gereken kıstas belli. Makro kıymetli bilinçler var. Mikro kıymetli bilinçler var. Yani ikisi de pozitif bu arada.
Negatif bilinçler var. Demek ki çekirdek dünya değişimi dönüşümü yaparken bu bilinçlerden bir seleksiyon yapmak zorunda. Çünkü çekirdek dünya ana hasadını yaşadığı vakit ne yapması gerekiyor? Alfa siklüsten beta siklüse geçmesi gerekiyor. Biz buna çekirdek dünya değişim dönüşüm programı olarak da ifade veriyorduk, ifadelendiriyorduk. Şimdi alfa karakterli mikro kıymetteki bir bilinç, çekirdek dünyada insani formdaki bilinç, beta karakterli bir formda yaşayabilir mi? Beta karakterli bir dünyada yaşayabilir mi? Yaşayamaz. Negatif bir bilinç beta karakterli bir ortamda yaşayabilir mi? Yaşayamaz. Gerek oluyor iki tane faktör. Birisi neydi? Anal bilinç, diğeri ise beta karakterli bilinç, yani makro kıymetteki bir bilinç. Demek ki çekirdek dünyanın yeni dönemdeki oluşumuna uygun olarak çekirdek dünyaya uyum sağlayabilecek potansiyeller bunlar. Gerisi ne olacak? Transfer edilmesi lazım. Transfer edilmesi farklı kıymetlerde olabilir. Bunu bir sonraki dersimizde anasat teknolojisini işlediğimizde daha detaylı gireriz. Mikrosu başka çekirdek dünyaya transfer edilmesi gerekiyor. Orionlusu, yani negatiflisi, negatif deneyimi devreye sokan Orion'a transfer edilmek zorunda. Bu geri kalanlar da böyle. Peki görevde görevsizlik kararı alınmış, görevini geri gibi devreye sokmayan bilinçleri ne yapacağız? Onları da kendi planlarına veya başka yerlere gönderebiliriz. Şimdi korkutmak falan gerek yok insanları. Sonuçta eken ektiğinden yana nasibini alacak, ekecek, biçecek. Nereye gitti mikrolar? yirmi altı bin senelik başka bir siklüsü devresi olacak tek çekirdek dünyaya. Kim kaldı burada? Anal saçı fonksiyon gösterecek bilinçle makro kıymetteki potansiyel. Benim deneyimci özüm beta kıymete sahip bilincini burada bıraktı. Alfa kıymetine sahip bilincini başka yere transfer etti. Bir şey kaybetti mi kendince? Hayır. Demek ki her bir tanrısal özün bir çekirdek dünyada kendisini devreye sokabilecek bir kriteri var. O kriterin kendisine biz yüzde seksen beş diyoruz. Yoksa yüzde yüz yoğunlukta bir trans, tanrısal bilincin çekirdek dünyada kendisini devreye sokması mümkün değil. Çünkü birden fazla çekirdek dünya var. Bu çekirdek dünya için düşen pay neyse o mahiyette devreye sokacak. Daha sonra ne olacak biliyor musunuz? Çekirdek dünya kendisini e, sonsuz hızlı uzay bilinç koordinatlarında muayyen bir derecede hareket edebilirliğe kazanacak. Ve sonsuzluğu keşfetmek için bu sefer yola çıkacak. Buradaki program çok heyecan verici. Belki ilerleyen zamanlarda buna daha sık değinebiliriz. Çünkü buradaki tanrısal bilinçler diğer çekirdek dünyadaki bilinçlere etki edebilecek güce sahip olacak. Nasıl olduğunu hep birlikte göreceğiz. Neden biliyor musunuz? Kesin ve net konuşamıyoruz bu dünyada.
Her şey sonsuz sınırsız alternatiflerce donatılmış. Her şey bir anın anında değişebilir. Ve bu değişkenlik öyle ki netliği silikleştiriyor. Net olamıyorsunuz hiçbir şekilde. Çünkü ilk var olacak her şey ilk defa olabilecek bir durumda ve o ilk defa olacak şeyin de alternatifleri var. Dünya insanı adımını nereden atacaksa nasibini de oradan alacak. Ve attığı nasip diye karşılık gelen tasarrufu da zaten görecek. Benim arzum çekirdek dünya için ve çekirdek dünyada bulunan tüm bilinçler için pozitif yaratıdan yana olmak. Nerede olduğu hiç önemli değil. İster ana hasatçı olsun, ister makro kıymetteki bilinç olsun, isterse daha makrolaşamamış bilinçler için olsun. Arzu ettiğim şey çekirdek dünyadaki insanların kendi öz yaratım programlarına uygun şekilde yaratım planlarını devreye sokmaları. En baştan beri tüm öğretilerin sahip olduğu o değerleri bir kez daha söylüyorum. İnsanlık kendi yüksek ahlaki değerlerine uygun olarak yaşamadığı sürece kendi özüne ihanet etmiş olarak kabul edilecek. Bu ihaneti özü derken kendisinden başka bir şeyden bahsetmiyorum. Kendinden kendine kendisine ihanet etmiş olacak. Kendisinden beklenenleri yapmamakla aslında kendisinden kendisine kendini yükümlü şeyleri yapmamış olacak. Ve bu sadece kendisine etki etmiyor. Kendisiyle birlikte fonksiyon vurgulayacağı, kendisinin tasarrufu altında bulunacağı tüm varlıkları etki ediyor. O yüzden de ki bu kadar çığırtkanlık yapılıyor. Aman ne olursunuz diyor, dikkat edin diyor. Şunu yap diyor, bunu yap diyor, şöyle yaparsan böyle olur diyor. Tekrar söylüyorum ki bizler insani evrim aşamalarında belli bir tekamül seviyesine gelmiş varlıklar olarak kendi öz farkındalığımızı, öz irademizi gereği gibi devreye sokmakla yükümlüyüz. Senliklerin ve benliklerin çokça mevzu edildiği dünya ortamında diyor ortalık çok karışır. Cenab-ı Başman böyle söylüyor. Ve onun bu söylediğine çok hak veriyorum. Çünkü ikilikler her zaman algıları değiştirir. Senlik ve benlik gütmeler nefsaniyetin en çok sevdiği olgudur. İnsan kendi bütünselliği içerisinde dahi çokluk kişiyle çokluğu yaşarken bir başkası dediği varlığa bakarken de sen ve ben dediği vakit bütünsel birliğe ait o değerleri rencide etmiş oluyoruz. Bizler Axoy Ra Ma-Tu Bilgelik öğretisinin öğrencileri ve takipçileri ve eğitmenleri olarak hedefimiz bütünsel birlik içerisinde kendi kavram koordinatlarımıza uygun bilgiyi açığa çıkartıp bu bütünselliği bütün bütünü yaşamak ve yaşatmak.